Dünya niye 6 dönemde? 6 dönem, 6 devre, 6 gün değil, 6 devrede yarattı. Tabii bir olgunlaşma durumu var. Olgun devrede çabuk olanlar çabuk, çarçabuk. Mesela diyelim ki sinek doğunca uçar. Doğunca uçar sinek. Ama çocuk dana doğunca ayağa kalkar. Ama çocuk doğunca bir şey yapamaz.
Emer.
Daha kaç yaşına kadar, ama ondan sonra bir yaşındaki çocuk 5 senelik sineğe vurunca öldürür. Bir yaşındaki çocuk 5 yaşındaki sineğe vurunca öldürür. Bir yaşındaki çocuk dananın karnına bıçağı sokunca dana ölür. Ama o onunkine sokamaz.
Bilmez o.
Mesela işte geç, onun için akıl tekamül ediyor. Buna Cenab-ı Hak burada tekamüldür. Başka yerlerde balıktan insana geçme tekamülü değil. Kendi cinsinde tekamül ettirir Cenab-ı Hak. Gitgide gitgide büyür yani. Büyür, gelişmiş olur efendim. Daha mesela şu kadar balığı mı tutarsın, bu kadar balığı mı tutarsın? Küçük balığı ben ne yapayım? Küçücük çocuk da insan ama ben de insanım. Onda da beyin var, akıl var, göz var, kulak var. Bende de var. Ha nedir? Ha olgunlaşma, yenecek duruma gelmesi lazım. Şimdi biz bu haldeyiz. Şimdi mesela Cenab-ı Hak müddet verir onun için, ama anında ol deyince o iş bitmiştir. Yani o iş bitmiştir. Daha başka ona bir daha müdahale falan kimse yapmasına lüzum yok. Ve kâlellezîne lâ ya'lemûne, ama bilmeyenler diyor ki levlâ yükellimunallahu, yani Allah yani bizimle de konuşsaydı ya, evtetine ayet veya bize de bir ayet vesaire mucize gelmeli değil miydi dediler. Ya niye? Biz de insanız yani. Peygambere geliyor, bize de gelseydi madem öyle, doğruysa. Kezalike kâlellezîne min kablihim misle kavlihim. Bunlardan öncekiler de böyle söylediler. Hep birbirine teşabehat kulubum. Bunların hep kalpleri birbirine benzer. İmana gelince hemen şöyle geriye çekilirler. Ama şeytana gelince şeytanlığa hemen koşarlar. Şeytanlığa koşarlar. Her devirde böyledir. Şeytanlığa koşarlar. Hadi arkadaş camiye gidelim veya bir sohbet varmış. Ya o şeyde falanca da pişman ya, şimdi ya hele sonra sonra gideriz. Ya orada çok güzel bir şey varmış. Biletler bedavaymış. Ama hemen ondan sonra çok güzel eğlence varmış.
Bu insanlar hep diyor böyledir. Yani bunlar da şeye karşı daima bir insanlar birbirine benzer. Kad beyyene ayeti, biz ayetlerimizi açıkladık. Likamin yuqinun. Kesin inananlar için, ciddi inananlar için biz ayetlerimizi açıkladık. Yeter ki ciddi inanıyorum diye gelsin. Ha, kalbinde hastalık olmasın. Şimdi bu ayetler varsa niye hayatımızda Kur'an yok? Allah Teala böyle söylüyorsa biz ayetlerimizi açıkladık ama kim için? Kesin inananlar için. Demek ki bu ayetlerimizin açıklığını göremememiz nedenmiş?
İmanı kesin olmuyor şimdi.
İmanımızın kesin olmayışından. Yani
Teslim olmamış.
hır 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 çalışıyor makine fakat gitmiyor. Teker dönmüyor. Hır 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 çalışıyor. Ya gelin ya gelin çalışıyor makine. Otur çalışıyor hır hır gitmiyor. Hepsi iner tekrar. Niye? Gitmiyor. Ha şimdi bundan dolayı hep İslam elhamdülillah çok şükür. Ha, ama İslam makinesi gitmiyor.
Vites takılmıyor.
Vites takılmıyor. Ha bak uyan ya şöyle. Uyanınca hemen kafası çalıştı. <laughs> Ben takip ediyorum. <laughs> Ha, çalışıyor da gösterdi yani. Çalıştığını gösterdi yani. Daha yoksa çalışıyordu. Fakat o gaflet gidip geldiriyor kafası şeyini. İnna erselnâke bil hakkı. Biz sana Habibim hakkı bildirdik. Hakkı hakikati bildirdik. Beşiren ve neziren. Seni hak olarak gönderdik. Seni hak olarak gönderdik. Beşiren müjdeci ve neziren uyarıcı, azaptan korkutucu olarak gönderdik. Ha bak seni gönderdik. Başka yok. Uyarıcı ve korkutucu ve müjdeci olarak gönderdik. Ve la tüselu, sen sorumlu değilsin. An ashab-ı cahim, cehennem ehlinden, cehennemi seçmişlerden. Adam cehenneme bilet alıyor ya. Allah Allah. Oraya gideceğim diyor. Seviyor. Faraza. Sen cehenneme bilet alanlardan sorumlu değilsin. Açık. Niye orayı seçiyorsun? Ya burada tehlike var. Şimdi şeytan ve nefis orayı yaldızlıyor. Tehlike kısmını. Allah'ın tehlike gördüğü yerleri yaldızlıyor, süslü gösteriyor.
Ve efendim orayı o cazibeye kapılıyor. Fakat ondan sonra gençse ki daha çok zaten şeytan ihtiyarlarla fazla uğraşmaz. Ya çok hocalarla veya da gençlerle. Şimdi niye gençlerle? Çünkü çok ona hizmet eder. Bu adam ne buna gelse de birkaç gün eder, gerisi yani hani derler ki evliya gönül verme eve gider unutur diye bir türkü var. Şimdi buna niye <laughs> şeytan gelsin de bundan uğraşsın, gel gel gel. Bir gün sonra bırakır. Ama genç efendim ona cazip gelir gence onun gösterdiği şeyler. Ondan sonra durmadan o hele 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 ya yaparız ederiz, bir de bakarsın efendim yapamaz hale gelir. Aniden gidebilir.
Hocaları niye?
Ve gittikçe soğar efendim.
Gençler ve hocalar dediniz. Gençler anladık, hocalar.
Çünkü bunlar işin şeyleridir. Lazım olacaklarıdır. Şimdi şeytan da demişler ki iyi söyledin ya. Aha bak iyi şey yapanlar var. Şimdi niye demiş bu adamlarla meşgul olmuyorsun diye sormuşlar. Gel gel. Gel gel. Git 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 git.
<laughs>
Ya demiş gel diyorum geliyorum, git diyor gidiyor demiş. Ben bununla niye meşgul olayım? Asıl gel deyince gelmeyenle meşgul olurum.
Evet, çok güzel.
Gel deyip de bir daha benden gitmeyenle meşgul olurum. Gelip de bir daha benden ayrılmayanla meşgul olurum. Onlar çok lazım. Sadık <laughs> askerlerdir. Onun için tabii gene de fırsat bulursa yani kaçırmaz fırsatını. Dikkat etmek lazım.
Hocam vakit doldu.
Velen terda, burada okuyalım. Velen terda, bitti mi vakit? Ankel Yahudu velen Nasara hatta tetebbe milletuhum. Yani dikkat edin. Yahudiler senden razı olmaz. Velen Nasara, Hristiyanlar da senden memnun olmaz. Seni baş köşeye oturtturmaz. Sana dostum demez. Sana dostum demez. Sen istediğin kadar efendim ben onlarla dost olayım da falan derken efendim bir bakarsın ki o ağa düşüverirsin.
Ağa düşersin. Onların kucağında beslenmeye çalışırsın. Sana dersin ki sen de ben onlarla hoş geçiniyorum. Onlar yakında Müslüman olur zannedersin. Halbuki sen çok da onların ağında yaşıyorsun. Yemi de oradan besleniyorsun. Yemi de onlardan, Hristiyanlardan besleniyorsun. Sen de zannediyorsun ki efendim ben bunlarla şey yaparsam bunları Müslüman yaparım. Birisi Almanya'da ben bir Frau Debus diye birisini Türkiye'de doktora yapmış. Onu bulduk. Benim tarih boyunca, yani İslam'dan önce inanç sistemlerinde ve İslam'da oruç ve kurban diye Milli Eğitim Bakanlığı'nın çıkardığı kitabım vardı. Bunu Almanca'ya çevirmek için ona gittik. Bulduk onu Münih'te, Stuttgart'tan. Eline verdim. Türkçeyi de biliyor. Burada doktora yapmış. Baktı, biraz konuştum falan. Dedi ki bak önce şunu söyleyeyim. Beni etkilemeye çalışma dedi. Ben bunu tercüme ettiririm buna. Ben bunu da etkilerim diye dedi. Onu aklından geçirme dedi bana peşin. O Frau Debus kadın.
Allah Allah.
Ya şimdi bakın sene 1990. 1990'da böyle dedi. İşte o, lügatlar bölümünde çalışıyormuş. Lügat çıkarıyorlar. Şimdi onun için sen Hristiyanları Müslüman yaparım ben burada durursam falan, yok efendim. Onlar seni bir bakarsın ki ağını alır, kucağında beslemeye çalışır. Zannedersin ki sen efendim bunlar beni seviyor. Yok, seni kullanıyorlar efendi. Seni santral yapmışlar, santral. Seni santral yaparlar.
Allahu Ekber.
Ya seni santral yaparlar, fişleri sana sokarlar. Sen de dünyadan onlara haber getirirsin. Ya ondan sonra da sen onlar sana hizmet ediyor gibi gelir. Tabii öyle hizmet ederler. Onun için de yemek bile falan bakarlar, ikram ederler. Ama sen onları razı edemezsin. Allah söylüyor. Asla diyor. Velen, len ne demek?
Tebid. Yani ebedi olarak.
Ebedi olarak.
Ebedi olarak.
Asla sen onları razı edemezsin. Yahudiler şeyde, Nesara Yahudi de. Hatta tettebiyam onların dinine girinceye kadar. Haçı takarsan o zaman bile şüphe ederler. Acaba gömleği çıkardı mı çıkarmadı mı? Haç taksan bile İslam gömleğini çıkardı mı çıkarmadı mı? Ha? Bir zaman dediler ya, bir vefat etti birisine, bir parti başkanına. Veya pardon, mevcut bir lidere söylediler. Falanca gömleği çıkardı mı çıkarmadı mı? Gömleği çıkardı mı çıkarmadı mı? Çıkarırsa bizden, çıkarmazsa daha şüpheliyiz.
Milli Görüş Günü.
Ya bunlar biz bize söylersek, Yahudiler, Hristiyanlar haç bile taksa Bakarlar bu ajandır derler. Ama işte böyledir. Kul inne hudallahi huvel huda. Yani senden hoşnut olmazlar onlar. Onlar Allah'ın hidayeti olan İslam'a, İslam doğru yolun ta kendisidir. Huvel huda, o Allah'ın hidayeti olan İslam doğru yolun ta kendisidir. Velin tebate ehvahum, eğer sen o Hristiyanların, Yahudilerin hevasına badele caike min ilmi, sana bu ilimden, Kur'an ilmi geldikten sonra onların hevasına, arzusuna uyarsan, onların dümeninde, dümen suyunda gidersen maleke minallah min veli ve nasir, Allah'tan başka sana ne bir veli vardır ne de bir dost vardır. Ey peygamber, yapyalnız kalırsın. Sen eğer Yahudi ve Hristiyanlara çöp çekmeye başlarsan, Yahudi ve Hristiyanlara çöp çekersen onlarla, seni Allah yapyalnız bırakır. Ve dikilir kalırsın. Rezil olursun. Haşa. Peygambere Allah ihtar ediyor. Senin yardımcın ben olmam diyor ha.
Onları dost edinme diyor yani.
Efendim?
Dost edinme diyor.
Ne diyor?
Onları dost edinme diyor yani.
Onlara sen yaranmaya çalışırsan Allah'ın hidayeti gelmiştir. Ondan başka sen hidayet, yol, efendim şunu bunu arama, yandaşlık arama onlardan. Yoksa Allah senin ne dostun olur ne de senin yardımcın olur. Seni ortaya koyar. Kumdan evi yapılmış adamın rüzgar gelip de kumlarını uçurup da çıpçıplak ortalıkta kaldığı gibi sen ortalıkta kalırsın efendim diyor Cenab-ı Hak, yardımcı olma. Cenab-ı Hak bizi bu türlü Yahudi ve Hristiyanları sevmekten muhafaza buyursun. Onlar insandır. Biz onlara tebliğ için, İslam tebliğ için bir müddet tebliğ için gideriz ama dost olamayız. Sadakallahul azim. Lillahi Fatiha.
Hocam hangi ayette kaldınız? Kaçıncı ayet?
Efendim 120. ayete bir daha tekrar ederiz. Bir sayfa mı okuduk?
Bir sayfadan az hocam.
Ha?
Bir sayfadan az.
Yok bir sayfa.
Hocam bir sayfa, bir sayfa.
Evet, tam bir sayfa.
Tam bir sayfa.
Evet.
Hocanın çarşamba günü. Başka günler başkaları var.
Ama hocam bu tabi bu ayet-i kerime,
Hoca çarşamba başka günler var.
Belediye işler yapıyorlar.
Salı var, perşembe var, cumartesi var.
bu okuduğunuz ayet-i kerime tabii ki tamamen Peygamberimize ait değil, bütün ümmete.
Değişen hocalar var.
Ya bütün ümmete ya ben sen